Merhaba arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir nokta on dokuzu inceleyeceğiz. bir nokta on dokuza geçtim bu arada. Onu da söyleyeyim. Ee, ilk öncelikle bu bataklık ağacı. Bildiğiniz gibi oyuna yeni bir, e, ağaç eklendi. Yeni bir biyom eklendi. Ee, bataklık biyomu. Yeni biyom yani. Ee, bu şu, e, o biyomun ağacı. Ağaç yani kütüğü. Ee, bu soyulmuş hali kütüğünün. Bu yaprakları, yaprağını sevmedim ben. Şu şey, bunun, e, dönüştürülmüş hali ve soyulmuş hali. Bu da onun hali. Kütük dışı yani. Ee, bu yaprağı ve bunlar var. Şu da. Bu filizi bu suda da yetişiyor. Bu da kökleşmiş toprak. Gördüğünüz gibi bataklık kısmı burada. Onun dışında ne geldi? Şu geldi. Mud, yani siyah kil. Ee, böyle bir kil var. Bunu beyaz kil yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi zaten su olduğu çok belli. Sesi çok güzel bu arada. Yani bence güzel olmuş. Beyaz kilden bence daha güzel duruyor. Scout olayı geldi. Warden falan olayı vardı biliyorsunuz zaten. Ee, bunu biraz uzağa yapacağım. Çünkü Warden'ın laneti var. Warden çağıralım şöyle. Yumurtalar kısmından da Warden şu. Elleyleri de göstereceğim şimdi, merak etmeyin. Şimdi beyler. Sesi duyuyor musunuz? Neyse. Bu sensör. Scout sensörü. Bu haber veriyor.
Warden şu an gelemiyor çünkü gündüz. Ee, şimdi bunları golem Bal kabağı nerede? Ha. Heh, tamam. Bu arada e, Warden bayağı güçlü. Şimdi başka ne geldi oyuna? Ha. Yeni tuğlalar geldi. Bir dakika, onları hızlı bir şekilde gösterelim. Görünüşleri böyle. Yarım bloğu, tam bloğu, mer e, duvarı ve merdiveni. Böyle.
Sonra burada bir şey var mı? Keçi boynuzu burada yok bu arada. Normalde olması gerekiyor diye biliyorum. Ama yok şu an. Ee, anlatmıştık bunları. Ha. Evet. Bu şey. Ne deniyor buna? Ee, kurbanın evrim olmamış hali. İri baş. Aha. Bu e, evrim olmamış hali. Yumurtaları nerede lan bunların? Aa, yumurtaları bu. Ee, bu yumurtalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu e, yumurtaları az önceki şuradaki şey spam olmuş hali. İri baş. İlk önce yumurtadan çıkıyorlar. İri baş oluyorlar. Sonra kurbağa oluyorlar. Kurbağa e, şey de burada. Ha, nerede o kurbağa? Şu mu? Nerede? Hmm. Deneyelim. Aha. <laughs> Çok iyi zıplıyorlar. El ellerde, el ellerde şöyle yapıyorsunuz. Veriyorsunuz. Size bir şey item getiriyorlar. Mesela atıyorum bu item buldu. Bana geliyor ve bu itemlerin hepsini bana veriyor. Ve onu tekrardan veriyor. Sihirli bir yaratık ve L dediğinizde sesleri böyle. Ulan gel. L. L dediğinizde de işini alıyorsunuz. Yani şu an o işi bitti artık, istediği gibi dolaşabilir. Onu aramayacak yani. O item. Onun dışında şöyle şeyler geldi. Renk olarak işte. Yani ben bunları lokuma benzettim yani. <laughs> Bildiğiniz bayağı şeker yediniz lokum benziyor. Sonra e, ne var? Ne yeni geldi beyler? Dur.
Yani sanırım yeni başka bir şey gelmedi ya. İnşallah kaçırmıyorumdur bu arada. Aa, hatırladım. Nerede o blok? Aha. Bunlar geldi. Bazı kişiler buna şey diyor. Yeni bir evren gelecek falan filan diye. Böyle. Bu arada canı çok fazla bu bloğun. Yani kırılıyor mu bilmiyorum. Server'da. Bu arada görünüş olarak efsane. Sanki şey gibi böyle. Sütun falan yapılır yani. Yerin altında bir malikane kuracaksınız. Bunlarla sütun yapılabilir. Çok güzel duruyor. Hmm. Ha. Evet. Bak o yeni gelen e, kütüğün şey. Ne kayıyor. Abi şu slota bakar mısınız ya? Hayvan gibi slotu var ya. Bunu kırdığınızda elinize geliyor. Şimdi ben yaratıcı modda olduğum için gelmedi. Neyse. Ee, ben daha fazla video çekmek isterdim daha doğrusu. Ama tatilde çok çekemedim. Ben dedim böyle bir video yapayım falan filan. Hmm, bitti sanırım ya. Aynen bitti. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada bir nokta on dokuza geçtim. Ee, bir nokta on dokuzda videolar çekeceğim. Bazı tohumlar falan aramıştım. İşte ne bileyim, e, yeni bir dünya açmak için, server açmak için çok güzel bir tohum buldum. E, tohumda ada şeklinde YouTube'dan buldum. E, C D YouTube'dan aldım. E, böyle ada efsane bir ada yani. bir nokta on sekize uygun. E, çok güzel büyük, e, ağaçlar var. Oraya güzel evler yapacağım. Belki farmlar yaparız sizlerle birlikte. Tek ada Survivor diye geçecek. E, Tek hardcore olacak, pardon. Ada Survivor başka bir seri olacak. Ee, tek hardcore. <laughs> Karıştırdım ya. Tek hardcore. Ve serimizin ismi Tek Hardcore. Zor modu açacağım. Lan. İri başlar çoğalmış. Ee, şuradaki yumurta açılmış. Lan ölmeyin.
Lan vay ya bak. İribaşlar suda dolaşıyor. Bu arada e, aksolotlar iribaşları öldürecek galiba. Neyse arkadaşlar, bir dakika görüşmek üzere. Bay bay.